Evet değerli dostlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Tesla'mız artık 40.000 kilometreye geldi. Yaklaşık 14-15. Ayında içine girdik. Tesla'mızla en başından başlayarak aracı nasıl değiştirmeye karar verdik. Neden Tesla Model Y aldık? Aracın 40.000 kilometre boyunca yaşadığımız problemleri ve sizler Tesla almak isteyenler bu kilometrede geldiğince neler yaşayabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Kısacası 40.000 kilometrenin özetini sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi en başından başlayacak olursak, aracınızı değiştirmeye karar verdiniz. Tabi bu radikal bir karar olacak sizin için. Uzun yıllar kullandığınız dizel veya benzinli aracınızı elektrikli bir araç ile değiştirmeye karar verdiniz. Tabi etrafınızda kararınızı değiştirmek isteyen, sizi bu konuda şevkinizi kırmak isteyen birçok insan olacak. Bana da yaptıkları gibi olduğu gibi. Elektrikli araç alınmaz. Alırsan yolda kalırsın. Çabucak pili biter. Bataryası çok kısa sürede çöp olur. Araba yanar gibi söylemlerin içerisinde bazen geceleri uykunuzdan uyandınız. Bazı gecelerde kabuslar gördünüz. Fikriniz birçok defa olumlu ya da olumsuz yönde değişti. Almak ya da almamak arasında kararsız kaldınız. Ben bunları yaşadım. Eminim birçoğunuz da yaşamıştır. Tabi bu arada şöyle bir şansınız var arkadaşlar. YouTube'da Harun Özer, yani bizim kanalımıza denk gelip içeriklerimizi izlediğinizde artık dediniz ki ben elektrikli araç alabilirim. Bu arkadaş bir sürü uzun yola gitmiş. Herhangi bir problem olduğu zaman servis arkasında durmuş. Güzel güzel kamplar yapmış vesaire vesaire. Değerli desteğiniz için de buradan sizlere de selam olsun. Her birinize çok teşekkür ederim. Destek için lütfen kanala abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Çünkü izlenmelerin birçoğu abone olmayan kullanıcıların tarafından olduğunu da belirtmek isterim. Destekleriniz için lütfen dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. Velhasıl kelam. Şimdi sonunda elektrikli bir araç almaya karar verdiniz. Bir sürü firma arasından uzun araştırmalar sonucunda da Tesla Model Y markasında karar kıldınız. Tabi araç almaktan ziyade bu aracı sonrasında nasıl, nerede şarj edeceğiniz, dediğim gibi az önce de servis noktalarının yeterli olup olmadığı vesaire birçok yedek parçası konusunda ve aracın kronik ve problemli kısımlarıyla alakalı da birçok araştırmalar yaptığınıza eminim. Bu araçta belli bir kilometre sonra neler çıkar, nelerle karşılaşırız. Bu anlam karmaşası içerisinde de kafanızda birçok soru işareti var. Bu videoda ben hepsine cevap vermeye çalışacağım. Direkt burada 40.000 kilometre boyunca kendi deneyimlerimi sizlere anlatmaya çalışacağım.
Tabii öncelikle elektrikli araç alıyorsanız markadan bağımsız evinizde şarj etme imkanı olması sizlere son derece kolaylık sağlayacak. Bunun altını kesinlikle çizmek istiyorum arkadaşlar. Ki zaten benim elektrikli araç alınır mı alınmaz mı diye birçok soru geliyor tabii. Hem yorumlarda hem de sosyal medya üzerinden. Benim ilk sorduğum soru evde şarj etme imkanım var mı? Evet ise elektrikli araç mantıklı olduğu anlamına gelebiliyor. Eğer sonuç hayır ise yakın lokasyonda aracınızı şarj edebileceğiniz bir nokta var mı? Eve yürüme mesafesinde veya evinize yakın mı? Veya iş yerinizde mi? Gibi sorular sormak doğru olacaktır. Çünkü belli bir süreden sonra aracı evde şarj etmek yerine dışarıda şarj etmek size ekstra bir zaman kaybı yaşatacak. Bu da bazı durumlarda sıkıcı olabilir. Aracın içerisinde ekstra beklemeniz gerekecek. İşte şarj etmek için haftada bir ya da iki defa yarım saat, bir saatlik bir zaman kaybınız olacak. Bu da hem can sıkıcı olabilir hem de eve şarja göre pahalı bir maliyete sizlere tabii ki ister istemez sebep olacak. Tabii ikinci soracağımız soru da şu oluyor. Günde kaç kilometre aracıyla yol yaptı? Türkiye şartlarında ortalama günlük 40-50 kilometre baz alabiliriz. Tabii bunu günlük farklı iş kollarında 300 kilometre yapan da var. 5 kilometre yapan da var. Biz ortalama 50 kilometre, 50-60 kilometre olarak baz alabiliriz. Aslında bunu sormamızdaki bir amacın da biri diğeri şu arkadaşlar. Eğer evimizde şarj etme imkanımız var ise bunu hangi yöntemle şarj edeceğimize de karar veriyor olmamız da bize yardımcı olacak. Şimdi şöyle, benim biliyorsunuz iki tane elektrikli aracım var. Bir adet Togg'umuz var, bir adet de Tesla'mız var. Yaklaşık 15 aydan beri elektrikli araç kullanıyoruz. Birçok deneyim de elde ettik. Şimdi şöyle, elektrikli araçlarla birlikte verilen veya dışarıdan bazı araçlara çıkmıyor biliyorsunuz. 220 voltluk enerjiyle yaklaşık 3,5 kW'lık şarj üniteleri mi yoksa daha yüksek hızlarda verilen, yüksek hız verilen wallbox tarzı 11-22 kW aracın şarj alma özelliğine göre değişen aracınızı çok daha kısa sürede şarj etme imkanı sağlayan üniteler mi? Şimdi ortalama 22 kW'lık şarj üniteleri 30 bin liraya da var, 15 bin liraya da var. Ortalama fiyatları 20 bin TL civarında. Bu tamamen benim şahsi fikrimdir. Ben 220 voltla her iki aracımı da şarj ediyorum. Günlük kullanımım her iki araçta da yaklaşık normal şartlarda hafta içi 10-15 kilometre, maksimum 20 kilometre civarında benim ihtiyaçlarımı, beklentilerimi çok rahat bir şekilde karşılayabiliyor. Aracınızı her gün 150-200 kilometre civarında kullanıyorsanız mutlaka evinize wallbox almanız gerekmekte arkadaşlar. Bunu da altını çizmek istiyorum. Çünkü 3,5 kW'lık ünite size yeterli değil. Tabii şimdi bunu da Sorgulamak lazım. Altyapınızın da yeterliliği uzman bir kişi tarafından kontrol ettiriyor olmanız gerekiyor ki. Çünkü bu işin şakası yok. Akım belli bir akım çekiyor çünkü ciddi bir akım çekiyor orada. Ondan sebep de arkadaşlar bunu güzel bir şekilde kontrol ettiriyor olmanız lazım. Tabi evinizde trifaz hat var mı? Aracınız şarj edeceğiniz hat nasıl olmalı? Kablo kesiti ve kullanmanız gereken sigortalar ne olmalı? Bunların hepsini hafta içi konusunda uzman bir arkadaşım var. Onunla alakalı inşallah bir içerik çekmeyi planlıyorum. Tabi siz kullanım ihtiyacınıza göre ve bütçenize göre elektrik tesisatınızda kontrol ettirdiğiniz herhangi bir sıkıntı yok. Evin altyapısı buna yeterli ise, evinize trifaza giriyorsa 22 kW almanın, yani wallbox tarzı bir ünite almanın avantajını mutlaka göreceksiniz. Ama ben dediğim gibi ihtiyaç görmüyorum. Çünkü bana yaklaşık 40 bin kilometre boyunca ekstra bir ihtiyacım olmadı ki benim evime proje çizdirmem gerekiyor. 15.000 TL proje parası istediler. 20.000 25.000 lirada wallbox almam gerekiyordu. Ekstradan 35.000 TL'lik bir yatırım yapma gereği duymadım. Şimdi tabii evde şarj mevzusunu hallettik. Şehir içinde herhangi bir problem yaşamıyoruz. Evden şarj ediyoruz. Her şey güllük gülistanlık. Elektrikli aracımıza da alıştık. Tabii bu arabayla sadece şehir içinde gezmeyeceksiniz. Elektrikli arabayla uzun yapılmaz, uzun yol yapılmaz diyenlere inat, uzun yola da çıkma gerekliliği illaki duyacaksınız. Peki şimdi aracımı nerede nasıl şarj edeceğim korkusu salabilir veya endişesi salabilir içinize. Aslında kesinlikle korkulacak bir durum değil. Burada tek yapmanız gereken şarj planlama uygulamalarını telefonunuza indirmek. Lixium gibi, Voltla gibi uygulamalar, ABRP gibi uygulamalar ve gideceğiniz güzergahtaki istasyonlara uygulama üzerinden planlama yaparak yolculuğunuzu planlamak. Bazı arkadaşlar da diyecektir ki, diyorlar zaten videolarda, bu elektrikli araçlar sürekli planlamayla mı olacak arkadaş? İşimiz gücümüz yok. Bir de matematik hesabı mı, hesap kitap mı yapacağız diye. Aslında planlamaya da artık gerek yok. Çünkü yol güzergahlarında artık 25 kilometrelik arayla DC şarj üniteleri var arkadaşlar. Bunu da korkulacak artık hiçbir şey yok. Ben bunu deneyimlemek adına takipçilerimiz bilirler, değerli dostlarımız bilirler. Tekirdağ'dan kalkıp Diyarbakır, Şanlıurfa, Adana, Kahramanmaraş, Mardin buraları gezdim. Ege, Akdeniz bölgelerine, Antalya'ya kadar bu yaz gittik. Yani burada artık korkulacak hiçbir şey yok. Bu konularla da alakalı kafanızda soru işareti olan varsa bunlarla alakalı da gerek short çekeriz, gerek zaten Instagram adresimden bunları ben paylaşmaya çalışıyorum deneyimlerimizi. Gerek de yine bir video çekebiliriz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan biz araç alma serüveniyle devam edelim arkadaşlar.
Şimdi 40.000 kilometre neler yaşadık? Servisle alakalı hangi parçalar değişti? Garanti kabul etti mi, etmedi mi? İsterseniz bundan biraz bunu aktarmaya çalışayım. Biz biliyorsunuz aracı geçen yıl ilk Tesla'yı alanlar 4,5 ay civarında bir maalesef bekleme sürecimiz oldu. Tabii bu bekleme sürecine değdi mi derseniz kesinlikle değdi ama çok da açıkçası can sıkıcı <laughs> zamlar da maalesef yedik. Tabii ki araçta kısaca ben sevdiğim birkaç tane özellikten bahsedeyim. Otonom sürüşün, özellikle otonom sürüş kabiliyetlerinin çok iyi olduğunu, uzun yolda yolculuğa çıkacağınız zaman ister istemez bagajlarınız, bagaja valizleriniz vesaire eşyalarınızı hem arka bagajı hem de ön frankı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ki eşsiz bir aracın yükleme kapasitesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aracın mükemmel bir ses sistemi var. Oldukça dediğim gibi geniş bir iç hacmi var. HEPA filtresi sayesinde de aslında bunu birçoğumuz atlayabiliyoruz ama dışarıda ne kadar kirli hava veya kötü koku olursa olsun hiçbir şekilde aracın kabine yansıtmaması bile sürüş konforu ve sizin sağlığınız açısından da aslında çok önemli faktörler. Tabi uzaktan araca bağlanma, sürekli yazılımların güncellenmesi, kullanım kolaylığı ve pratikliği. Yani nedir kullanım kolaylığı ve pratikliği arkadaşlar? Telefonunuz cebinizdeyken hiçbir işlem yapmadan aracın kapılarını açıyorsunuz. Aynı şekilde drive moduna koldan indirip aracı çok rahat bir şekilde çalıştırıp yolunuza devam ediyorsunuz. Tabi ben videolarda çok sık da anlatıyorum. Sadece aracı övmekle alakalı değil. Bir kez de bu video aracılığıyla üstünden geçeyim arkadaşlar. Sonuçta 40.000 kilometrenin değerlendirmesini burada yapıyoruz. En sevmediğim noktalardan biri de dönüş çapının yeterli olmaması aslında. Artık buna alıştım. Beni çok fazla etkilemiyor ama bu ilk başlarda çok can sıkıcı olabiliyor. İkinci kısımda aracın biraz süspansiyonları sert. Bozuk yollarda ses geliyor süspansiyonlardan. Kapılar direksiz olduğundan dolayı da bozuk yollarda tıkırtı şeklinde arka bagajın kısmından maalesef ses gelmeleri var arkadaşlar. Yine koltukların hareketli olmasından dolayı da koltukların birbirine sürterek o kısımlarda böyle trim sesi tarzında böyle tıkır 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 maalesef ses geliyor. Bunu da net bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Tabi yazın sıcak aylarda aracın cam tavan olmasından kaynaklı tavan perdesi olmadığından dolayı içi çok sıcak olabiliyor. Tabi uzaktan iklimlendirmeyle yazın veya kışın aracın içerisini ısıtarak veya soğutarak bunu da arkadaşlar Bu konforsuzluğu da konforlu hale getirebiliyoruz. Tabi bu da bir enerji maliyetine sebep veriyor. Onu da atlamadan geçemeyeceğiz. Tabi uzaktan aracın kameralarını izlemek, artık kaydetmek veya uzaktan aracın yanında biri varsa direkt sesli olarak onu uyarmak gibi gibi birçok teknolojik özellikleri var. Her günde yeni yazılımla yeni iyileştirmeler gelebiliyor arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde daha nasıl olacak. Gece aydınlatması da mükemmel. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Tabi bazı kronik problemleri de olduğunu belirtmek isterim. Özellikle bu direksiyonu çevirdiğinizde manevra esnasında çat çat diye ön literal kol diye tabir ettiğimiz kısımdan ses gelmesi, yağmurlu havalarda kornanın sesinin kısılması, Tesla performans modellerde bu disklere balata tozunun böyle aralarına girdiğinden dolayı küt küt böyle bir ses yapıyor. Onu da zaten kullananlar bilir. Araçta 40.000 kilometre boyunca neler yaşadım derseniz birçok defa uzun yola gittiğimi zaten belirtmiştim. Aracın içinde birçok defa kamp yaptık arkadaşlar. Çok keyifliydi. Güzel anılar. Farklı araçla bu tip mevzuları yapamadım daha doğrusu bu zamana kadar bunca yıldır. Tesla bir yıl içerisinde bana çok şey kattı diyebilirim arkadaşlar. Elektrikli araç olma konusunda da aynı şekilde de TOGG'da da güzel deneyimler yaşadık. Şimdi menzil konusunda ben aracın menzilinden gayet memnunum. Ama tabii bu elektrikli araçların hepsinde geçerli. Uzun yolda 140'lı 150'li hızlarda gittiğiniz zaman elektrikli araçların olumsuz yönlerinden biri de bu. Dramatik bir şekilde menzil kayıplarının yaşanması elektrikli araçlar içerisinde Tesla ne kadar verimlilik olarak iyi olsa da menzil kaybınızın olacağını arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Benim aracım Tesla Model Y Long Range uzun versiyonu. Ama buna rağmen de öyle 140'lı 150'li hızlarda çok fazla seyahat etmenizi ben tavsiye etmem. Tabii 140'lı hızlarda gittiğiniz zaman ortalama benim aracım yaklaşık 380-400 kilometreyi zorluyor. Yani o şekilde diyeyim. Bunu Antep'ten dönerken test etmiştim. 140 sabit hızla geldiğimde 380 kilometre. Tabii bu araçta şöyle bir şey var. 4 kişiydik. Araç da bagajı da doluydu. Ortalama 400 kilometre maksimum moda, yani maksimum 400 kilometre 140'la gittiğiniz zaman geçmez diye düşünüyorum. Tabii burada hava şartları da önemli. Şimdi aracın tabii dediğim gibi az önce sürekli uzaktan yazılımla bir şeylerin güncelleniyor olması da araçta ilk aldığımız günden bugüne kadar ki sanki her gün farklı bir araç kullanıyormuş hissiyatı da sizlere yaratıyor. Bu da heyecanınızın sürekli canlı kalmasına arkadaşlar sebep olabiliyor.
Aracın uzaktan kontrol edebilme özellikleri de her gün artıyor. Şimdi şöyle, ben araçta bir defa cam değişimini İstanbul'da serviste yaptım. Benim için güzel bir deneyimdi. Bunun videosu da zaten kanalda var. Bence aracın en büyük artılarından biri de mobil servis deneyimin bizlere yaşattığı rahatlık ve konfor. Araçta herhangi bir problem olması durumunda uygulama üzerinden servis talebi oluşturabilmek ve bunun hızlı bir şekilde aksiyon alınıp planlamasını görmek gerçekten güzel. 40.000 kilometre boyunca kaç defa servis talebim olmuş, ona bir göz atalım. Şimdi uygulama üzerinden baktığımda 3 defa mobil servis ihtiyacı duymuşuz. Bir defa İstanbul'daki dediğim gibi ön cama taş gelmesinden sonucu gitmiştim. Oradaki deneyimim güzeldi ama birkaç can sıkıcı ayrıntı vardı orada. Ön panzotu böyle ön kısmı tam oturtamamışlardı. Hemen rica ettim kendilerinden. Sonrasında hemen orasını halletmişlerdi. Bunu da Tesla servis cam değişimi videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mobil servis ihtiyaçlarımızda şu an zaten görebiliyorsunuz ekranda ilkinde trim sesiyle alakalı bir kaydım olmuş. 3 Nisan'da bunu mobil servis garajımın önünde gelerek ücretsiz bir şekilde yaptı. Burada vurgulamam gereken bir kısmım var. Bir sene boyunca dediğim gibi az önce aracınızı aldığınız günden itibaren bir sene boyunca garantiden ücretsiz yapılıyor. Bir sene doldurduktan sonra da bu trim sesleriyle alakalı bir ücret çıkıyor arkadaşlar. Bunu da bilgisini vermiş olalım. İkinci servis talebimiz de çamurluğun üzerindeki kameramızın göstermediği, hata verdiği bir durumdu. Bunu da 3 gün içerisinde hemen talebi açtıktan 3 gün sonra gelip kameramızı değiştirdiler. Üçüncü servis talebimiz de benim tesadüfen fark ettiğim sağ ön amortisör kısmından bir yağ kaçağı mevcuttu. Bu da servis garantiden değiştirerek problemi giderdi. Bu konuyla alakalı da videomuzda kanalımızda videomuz var arkadaşlar. Bunu da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi bu hafta da bir talebimiz oldu. Aracın sol ön tekerlek kısmından lök lök diye bir ses geliyor. Bu da Tesla'larda rot kolunun olduğu kısımda sanırım bir parçayı değiştiriyormuş. Bu da kronik bir problem olduğunu belirteyim arkadaşlar. 40.000 kilometre boyunca yaşamış olduğum sorunları bu şekilde anlatmaya çalıştım. Tabi servis tarafından herhangi bir ücret talebinde bulunulmadı. Ekstra bir faturalandırma çıkmadı arkadaşlar. Onun da altını net bir şekilde çizmiş olayım. Aksiyon bu şekilde hızlı alınıyor. Ama tabii farklı şehirlerde, mesela İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da veya Ege bölgesinde bu tip hızlı aksiyonlar alınıyor mu? Onları da ben merak ediyorum. Tabii ki servis noktalarının yeterli olmadığını düşünüyorum. Hızlı şarjların, DC ünitelerin yeterli olmadığını düşünüyorum. Dediğim gibi İç Anadolu, Anadolu bölgesinde mobil servisten ziyade yetkili servisin de kurulması, orada daha hızlı aksiyon alınmasını inşallah bekliyoruz. Bu video aracılığıyla da vurgulamak istiyorum. Elon Musk da bizi izler umarım. Bu <laughs> videomuzda dikkate alır.
Şimdi şöyle menzil konusunda gelecek olursak biliyorsunuz bizim araçlarımız LFP batarya değil, NMC batarya. Araç 40.000 kilometrede %100 şarja geldiğinde menzili tam 500 kilometre olarak gösteriyor. Bunu da vurgulamak isterim. İlk aldığım zaman 515-520 kilometre bandında gösterdiğini de hatırlıyorum. Yeri gelmişken de arkadaşlar bunu altını çizmek istiyorum ki mutlaka merak eden insanlar olur. Tabi bu araçlar aynı olduğu için bu Model Y'de de efendime söyleyeyim SR'da da bu tip problemlerin gelebileceğini veya olduğunu veya farklı problemlerin olduğunu forumlardan okuyabiliyoruz. Dediğim gibi hiçbir şekilde marka fanatikliği yapmanın anlamı yok. Ben 40.000 kilometre boyunca neler yaşadığımı sizlere objektif bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Araçtan gayet memnunum. Sadece trim sesleri ve aracın sertliğinden son derece muzdaribiz maalesef. Gülü seven dikenine katlanır diyeceğiz. Maalesef burada bir vergi dezavantajımız da var. Performans ve long range araçlarda. Bu da artık araçla alakalı değil. Ülkemizdeki maalesef vergi sisteminden kaynaklı. Bunu da bir şekilde umarım yetkililer sesimizi duyar. Çünkü tüm dünya ülkelerinde ve Avrupa ülkelerinde bunlara teşvik varken ülkemizde bu konuda teşvik yerine köstek maalesef neden engel konuluyor? Sonuçta biz şu an long range'e ben 36 bin lira, yeni yılda belki 50 bin liraya bulan rakamlar MTV'ler ödeyeceğim. Ki bunu yüksek takipçili video kanalları maalesef dile getirmiyorlar. Bizim sesimiz olmuyorlar. Bizim belki yüksek kitlelere ulaşma imkanımız yok ama en azından belki yetkili bir kişi duyar, sesimizi duyar. Belki bunda bir düzenlemeye gider diye düşünüyorum elektrikli araçlarla alakalı. Gerçi bu şimdi yeni biliyorsunuz 5000 kW mevzuları da çıktı. Maalesef yani can sıkıcı durumlar. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. 40.000 kilometre boyunca yaşamış olduğum serüveni sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım video faydalı olur. Elektrikli araç almak isteyenlerin aklında soru işaretlerine de bir nebze cevap vermişizdir diye tahmin ediyorum. Korkulacak hiçbir şey yok kesinlikle arkadaşlar. Artık her yerde DC ünite var. Eğer zaten evinizde şarj etme imkanınız varsa da on konuda kafanız rahat olsun. 40.000 kilometre boyunca hiçbir bakım, ekstra bakım yaptırmadık zaten araca. 2 senede bir bunların bir bakımı oluyor. İşte polen filtreleri değişiyor. Ardından HEPA filtreleri değişiyor. Onun haricinde ekstra bir bakım ihtiyacı duymuyor zaten araçlar. Tesla Model Y nezdinde konuşuyorum. Farklı araçları, elektrikli araçları 15.000 kilometre bir veya yılda bir servise çağırıp polen filtrelerini değiştiriyorlar. 5-6 bin, 7 bin artık firma firma değişiyor. Bunun da altını vurgulamak istiyorum. Değerli destekleriniz için şimdiden teşekkür eder, saygılarımı sunarım.